Aziz kardeşim, saygıdeğer bakanlar, kıymetli heyet üyeleri, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Yüksek düzeyli stratejik konseyimizin birinci toplantısı vesilesiyle sizleri Ankara'da misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türkiye'ye hoş geldiniz. Ziyaretinizin ve bugünkü istişarelerimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti adına Cumhurbaşkanlığı Yatırım ve Finans Ofisi Başkanı Ahmet Burak Dağlıoğlu, Birleşik Arap Emirlikleri adına Yatırım Bakanı Muhammed Hasan El Suveydi,
شأن التعاون الاستثماري في مجال السياحة والضيافة.
Türkiye Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakan Yardımcısı Nuh Yılmaz, Birleşik Arap Emirlikleri adına Devlet Bakanı Halifa Şahin El Mar, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Birleşik Arap Emirlikleri Hükümeti arasında Ortak Konsolosluk Komitesi teşkili için mutabakat muhtırasını teati edeceklerdir. Türkiye Cumhuriyeti adına Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Birleşik Arap Emirlikleri adına Sanayi ve İleri Teknoloji Bakanı Sultan bin Ahmet El Cabir, kutup bölgelerinde araştırma alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptını teati edeceklerdir. Türkiye Cumhuriyeti adına Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Birleşik Arap Emirlikleri adına Savunma İşlerinden Sorumlu Devlet Bakanı Muhammed Mübarek El Mazravi, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Birleşik Arap Emirlikleri Hükümeti arasında gizlilik dereceli bilgilerin karşılıklı korunmasına ilişkin mutabakat muhtırasını teati edeceklerdir.